Senden bir şey istendiği zaman elinden geliyorsa vermeye çalış. Senden bir bir şey istedi kardeşim. Var mı imkanın? Varsa ver. Yoksa yapacak bir şey yok kardeşim. Ya kusura bakma da yok. Birinden bir şey istediğinde fazla da ısrar etme. Kardeşim on lira var mı? Misal. Yok. Tamam kardeşim eyvallah. Ya nasıl yok? Sende de yoksa bilmem ne. Ya arkadaşım yok dedim. Yok dedim, bitti de. Ya sen de hep böyle yapıyorsun. Ben biliyorum aslında sende var. Böyle modeller çok. Ben bunlara çok karşılaşıyorum. O yüzden böyle hani tecrübeli konuşuyorum şu anda yani. Ya bırak ya, sende de yoksa kardeşim hayırdır ya. Yok yok, yalan söylüyorum. Yok diyorsam yok. Biri senden bir şey istediği zaman elinden ne geliyorsa yardım et. Yardım edin arkadaşlar. Biri senden bir şey ne olursa olsun. Bir talep, herhangi bir şey. Adam sana bir şey söyledi. Bana bununla alakalı yardım et dedi. Bakın arkadaşlar, size çok acayip bir şey anlatacağım. Yani bunu duyunca kanınız donabilir. Açık konuşuyorum. Ben şoka girdim. Cidden şoka girdim. Bizim Fransa'da bir kardeşim mesaj attı. Çok acil bir şey var dedi. Konuşmamız lazım. Neyse aradı, konuştuk. Konuştuktan sonra dedi ki, dedi hocam dedi bunu sohbette anlat dedi. Dedim kardeşim bu sohbette anlatılmaz. Hakikaten bu anlatılmaz dedim yani. Ama şimdi ondan sonra dedim ki, dedim ya baba dedim bunu dedim anlatmam lazım. Üstü kapalı anlatacağım. Üstü kapalı anlatacağım mecbur. Niye anlatacağımı da söyleyeceğim. Dedi ki Fransa'da bir okulda, ilkokul altı yaşında bir kız çocuğu erkekler tuvaletine girip artı on sekiz işler yapıyormuş. Ne yaptığını söylemiyorum işte o yüzden neyse detay vermeyeceğim. altı yaşında kız çocuğu erkekler tuvaletinde yani evlilerin yapacağı işler yapmaya başlamış. Dedi hocam ne yapalım dedi. Ne, ne edelim dedi şimdi, ne yapalım? Ailesi soruyormuş. Ne yapalım bu durum karşısında? Dedim kardeşim dedim ailesine gidin. Deyin ki sizin kızınız böyle böyle bir şeyler yapıyor. Dedim ki ailesinin tepkisine bakın. Eğer ailesi nasıl olur? Böyle bir şey olabilir mi? Bizim kızımız nasıl böyle bir şey yapar derse konuyu dillendirmeyin. Sakın dillendirmeyin dedim.
Ailesi çözsün işini. Ama dedim ailesi ne var bunda kardeşim gibi hareketler yaparsa hemen dedim polise ve dedim okul aile birliğine artık neyse şikayet edin. Tamam dedi. beş dakika sonra mesaj attı. Ailesine demiş biliyor musun? altı yaşında kız için. Bizim kızımız özgür, istediği şeyi istediği yerde yapar. Aa dedi. altı yaşında kız çocuğu artı on sekiz, artı on sekizin de üstü işler söyleyemiyorum. Böyle deyince ben şoka girdim ya. Şoka girdim. Ya gavur da olsan, bak gavur da olsan bu nasıl olabilir? İnsanda hiç mi namus olmaz? Namus yoksunları. Boşuna yani size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bak ben bunu sohbetlerde bir ara konusu çok geçiyor diye söyledim. Şimdi tekrar diyeyim. Bakın orijinal gavurlar, orijinal kafirler kimdir biliyor musunuz arkadaşlar? Fransızlar. Evet. Fransız kafir. Şimdi Fransa'daki Müslümanlar bize laf etmesin. Gavurun orijinali Fransız gavurdur. Osmanlı'da bir tabir vardır. Frank gavuru derler. Frank gavuru. Harbi böyle hani öyle böyle değiller. Hiç insanda utanma, arlanma, edep. Ben ne diyeyim ya? Peki ben bunu niye anlattım arkadaşlar biliyor musunuz? Çoluğunuza, çocuğunuza sahip çıkın. Bak açık konuşuyorum. Yeğeninize, kızınıza, oğlunuza kim olursa sahip çıkın. Niye biliyor musunuz? Demeyin ki benim daha oğlum küçük. Demeyin ki daha benim kızım küçük. Bak sakın ha. Öyle bir zamandayız ki, öyle bir zemin var ki, sosyal medya, televizyon, Twitter, Twitter, Zıvıtır ne zıkkım varsa pislik lağım olmuş. Çocuklar ellerine aldığı telefonla, elinde telefon olan çocuk gördünüz mü arkadaşlar? Yok. Hacısının, hocasının da en kralının çocuğunun elinde telefon. Böyle çocuk. Ya bir buçuk yaşında, geçen birinden önce bir buçuk yaşında eline telefon vermeye başladık. Bir buçuk yaşında. Niye? Sussun diye. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Onu izlerken oraya geçiyor, onu izlerken ona geçiyor, onu izlerken ona geçiyor. Abi bakıyor adam izlenme geçmişine. Aa bizim küçücük çocuk artı on sekiz şeyler izliyor. Ben bunu daha önce burada sohbet yaptım. Kafirler ne yapmış biliyor musun arkadaşlar? Çizgi filmlerin içine subliminal artı on sekiz şeyler yerleştirmiş. Evet. Subliminal ama nasıl biliyor musun? Yani çocuk onun anlaması imkanı yok. Nasıl imkan? Nasıl anlaması imkanı yok? O şeyi normal zanneder. Kız kıza, erkek erkek karakterleri, normal çizgi film karakteri var ya, erkek erkeğe böyle şey yaptırıyorlar yani. Anladınız, detay vermiyorum şimdi. Çoluk çocuğa örnek olmasın. Kız kıza yakınlaşmalar. Çocuk bunu ne zannediyor? Çizgi film ne zanneder çocuk? Normal zanneder.
Şimdi bizim çocukluğumuzdaki çizgi filmler nerede? Şimdiki çizgi filmler nerede? Bu Disney Channel vardı mesela. Allah kahretsin. Amin. Bir ara sırf L P G çizgi filmler yapıyordu. Tabii. Öyle böyle değil. Propaganda, zirve. Normal çizgi filmlerde böyle şeyler var. Ufak ufak serpiştiriyorlar çocuklara. Çocuklar da ne zannediyor bunlar arkadaşlar? Normal zannediyor. Çocuk da bunu aa diyor normal, Allah Allah. Peşine ne yapıyor? Çizgi filmde gördüğü şeyi aynısını mahalledeki kapı komşusuna ya da ne bileyim üst komşusuna ya da alt komşusuna ya da herhangi bir eve gelen misafire denemeye çalışıyor. Ama çocuğun haberi yok ki. Çocuk ne bilsin üç yaşındaki beş yaşındaki çocuk bilmem ne yapmanın ne olduğunu. Bilir mi? Bilmez. İşte öyle normalleştiriyorlar. Vallahi bu mevzu ben hakikaten şoka girdim. Yani çocuğun yaptığı şey çocuk dersin. Hani anlamaz abi çocuk ne anlar gözünü seveyim. altı yaşındaki kız çocuk ne anlar? Aman namussuz ailesinin yaptığı olayı çok çok farklı yerlere götürüyor. Ne diyeceksin şimdi buna? Ne diyebilirsin yani? Allah iman selameti versin amin. Amin. Hayır ulan kafası zaten cehenneme gideceksin de cehennemin ateşini duble yapıyorlar bunlar yani. Senden bir şey istediği zaman elinden geliyorsa vermeye çalış. Birinden bir şey istendiğinde de fazla ısrar etme. Arkadaşım bu konuda da hani şey olun, makul olun biraz. Birinden bir şey istiyorsan vermiyorsa eyvallah de. Sen de bir şey istiyorsan kardeşim ısrar etme. Tamam kardeşim eyvallah de, konuyu kapat. Yani konuyu çok fazla uzatma gerek. Çünkü itibarınız düşer. İtibarınız zedelenir arkadaşlar. İnsanların gözüne düşük bir hale gelirsiniz.